Evet arkadaşlar, yine bir ön siparişimiz geldi Royal Pass için. Bu sefer farklı olarak şöyle bir şey yapacağım. Bir çekiliş yapacağım. Yorumlarda bir kişiye, rastgele bir kişiye Royal Pass göndereceğim. Tek şart kanala abone olunacak, video beğenilecek ve yoruma katıldım, küçük harflerle katıldım, boşluk ve ID'ni yazacaksın. Bu kadar. Başka bir şey yok. YouTube üzerinde olacak bu. YouTube'daki abonelik ücretsiz zaten. Yani takip etmiş olacaksın yani. Şartımız bu. Eğer şöyle bir şey olacak. 500 beğeni ve üstü olursa da 3 kişiye vermeyi düşünüyorum. Gücüm bu kadarına yetiyor açıkçası. 3 kişiye Royal Pass vermeyi düşünüyorum ama o beğeni şartı, yani şu kadar beğeni olacak falan demeden bir kişiye kesinlikle vereceğim. Artık kaç kişi katılır, kaç kişi katılmaz ne olur bilmiyorum. Videonun başında direkt bundan bahsetmek istedim. İhtiyacı olan birine çıkar. Yani RP alabilecek olduğu halde bedavadan RP'ye <laughs> konacak olan kişi de olabilir. Artık kimin şansına çıkarsa bu. Bu ön siparişten bahsedelim. Şimdi yeni bir ön siparişimiz geldi. Az önce bahsettiğim gibi 80.000 UC civarına çıkan bir ödül veriyor. Bu ön sipariş verdiğimiz zaman. Bu ön sipariş vermesek de bunlardan yararlanabiliyoruz zaten. Normalde 100'e kadar tamamladığımızda. Bu 80.000 UC değerine kadar çıkıyor. Ha, ön sipariş verdiğimiz zaman artıları oluyor. Artıdan önce şundan bahsedeyim. Maksimum 720 UC'ye kadar geri dönüş sağlayabiliyor. Mesela 1920 UC'lik falan alırsak, ben mesela öyle alacağım. Onu aldığın zaman da yine 720 UC'ye kadar çıkabiliyor. Şöyle RP'den bahsedelim. 50. seviyeye geldiğimizde SLR deseni olacak. 100 seviyeye geldiğimizde 40 seviyeye geldiğimizde bir erkek seti olacak. 100 seviyeye geldiğimizde de kadın seti olacak. Renklerinde falan oynama yapabiliyoruz zaten. İsmi neymiş? Deniz Rüyası setiymiş. SLR'ın adı da Deniz Rüyası melodisi oluyor. Desenin adı. Daha sonrasında ücretsiz dans verebiliyor. Emoji vesaire falan. Daha sonrasında ev tasarlayan kişiler için ev heykeli falan veriyor. Royal Pass ile ilgili. Güncel Royal Pass ile ilgili. Zafer dansları falan elde edebiliyoruz. Premium aldığımız için bir de ne oluyor? Yüksek. Mesela 24. seviyeden başlatıyor. Bu iyi oluyor. Yani işte ya RP kastım, işte görev yaptım vesaire falan. Ben pek uğraşmak istemediğim için çok işime geliyor açıkçası. Durum bundan ibaret. Siz de hemen şimdiden eğer bu ön siparişi verirseniz, bu videoyu şu an bu sabah yayınlamak istiyorum. Çünkü çok kısa süre kaldı gelmesine. Royal Pass süresinden de bahsedeyim. Hangi tarihler arasında. Şimdi 7. ayın 9'uyla 7. ayın 16'sına kadar. Daha, yani 3 gün var. 3 günün içerisinde, şu an videoyu ben çektiğimde 3 gün var. Yayınladığımda 2 gün kalmış olacak. 2 gün önce dolmadan, yani süre dolmadan önce ön siparişini verip işte bu bahsettiğim artılardan yararlanman için son 3 video yayınlandığında 2 gün kalmış olacak. 3 demeyeyim şimdi, 2 gün diyeyim ben şimdiden yani.
Daha sonrasında bu arada savaş uçağının deseni de geliyor. Bu çok güzel ya. Ben savaş uçağı olayını sevdim. Hatta videosunu da yayınlamıştım. Şu an eğer onu izlemediysen kanalda shorts videosu halinde bulabilirsin. Bir komik şekilde videoyu paylaşmıştım. Daha sonrasında hemen neyse bahsedeceğim farklı bir şey kalmadı aslında. Ama set güzel bu arada. Yani biraz ince, böyle çok fazla nasıl diyeyim diğer setler gibi geniş vesaire falan değil. Neyse ön siparişimizi verelim. Az önce bahsettiğim gibi 720 UC'lik olan bu. 1920 UC'lik olan da bu 24. seviyeden başlatıyor direkt. Ama 720'de aldığın zaman normal Royal Pass açmış oluyorsun. 100 seviyelik Royal Pass açmış oluyorsun. Ha 50-50 açmak isteyen kişiler ön sipariş veremiyor. 720 UC'lik verebiliyorsun. Biz bunu alalım. Aldık. Satın alındı. Ne oldu bu şekilde? Kartı gelmiş olması lazım. Gelmediyse bile şey, ha burada. Yükseltme kartı bu. Onu tamam işte bu. Royal Pass geldiğinde bundan ne yapacağız? Kullan diyeceğiz, açacağız. Royal Pass'imiz açılmış olacak. Şimdi daha farklı bahsedeceğimiz olay, videomuz ne kadar sürdü? 5 dakikayı daha yeni doldurmuşuz. Olmadı. Bu videoyu büyük ihtimalle kes biç falan yapmayacağım. Böyle olduğu gibi atacağım doğal bir şekilde. Umarım seversiniz. Çünkü arada ben falan filan denildiği zaman insanlar pek fazla hoşuna gitmiyor ama şöyle ne kadar destek gelirse, ne kadar kişi olursa şansımız o kadar şey olur, yüksek olur. Özellikle bir kişiye vermek var. 500 üstü olduğu zaman 3 kişiye vermek var. Belki de bir sürpriz yapıp 5 kişiye de verebilirim. Eğer beğeni normalin, tahminimin çok üstünde çıkarsa böyle olacak. Videonun başında zaten şartlardan bahsettim. 500 beğeni üstüne çıktığı zaman 3 kişi, ama bunu 5 kişiye çıkarma ihtimalim de var. Çok beğeniye çıkarsa güzel olur. Eğer bu olay tutarsa, videoyu buraya kadar izlemiş biri olacak mı bilmiyorum. Buraya kadar çoktan belki de çıktı insanlar. Şöyle bir şey bahsedeceğim. Eğer bu olay hoşunuza giderse bundan sonra yaptığım haftada bir videoda Royal Pass vermeyi düşünüyorum. Uzun video yayınlayıp haftada bir tane. Eğer iyi destek gelirse, kanalın gelişmesine katkı sağladığı zaman ne olacak? Ben de tabii destek gördüğüm için sizlere Royal Pass vermiş olacağım. Ha ne olur? Çok fazla destek gelmezse 60 UC'ye, 120 UC'ye veya Royal Pass veya ne bileyim gibi gibi, bak çok büyük destekler gelirse çok daha fazla Royal Pass'in haricinde işte 8000 UC falan yüklenir, bir şeyler yapılır. Ama kanala gördüğünüz gibi henüz o destek gelmediği için ben o güce sahip biri değilim. Umarım destek verirsiniz. Ben de gelişirim ve bunu hep birlikte başarabiliriz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenip yoruma ID'ni bırakmayı unutma Royal Pass çekilişi için.